Merhaba, ben Arek Qadrra.
Ben Berka Beste Kopuz.
İnteraktif bir enstalasyon olan Traces of Rhythms çalışmamızla katılıyoruz.
Üretimimizde İstanbul'un her semtinde farklı farklı kaldırımların olmasının aslında o semtlerin kimliğini de oluşturduğunu düşündük.
Aslında o şehrin oluşturduğu ağı, o ağın özelliğini, tekilliğini ve bize getirdiği yeni perspektifleri, düşünümleri ele alarak yeni üretimlerimizde kullanıyoruz. Sadece düşünsel bir alanda çalışmayı değil, daha yapıcı ve birbirimizi nasıl tamamlayacağımızı düşünerek şehri ele aldık.
Aslında bu süreç eğitim yıllarımıza kadar uzanıyor. Birbirimizi eğitim yıllarından beri tanımaktayız. Ve bu zaman içerisinde üretimlerimizi hem kişiliklerimizi tanımamızla beraber zamanla aynı noktalardan ilham almamızla başladı diyebilirim. İlhamımız aslında kaldırımlar oldu. İkimiz de kent üzerine çalışmalar ürettiğimiz için bu çalışmada kaldırımların zaman zaman bizi takip ettiğini, zaman zamansa bizim onu takip ettiğimiz konumunda yer aldığımızı fark ettik ve bundan beslenerek aslında kendi içerisinde barındırdığı ritimleri bir nevi izleyicinin karşısına çıkarmak istedik.